ودليل ذلك من الأثر أيضا قوله تعالى: ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا.
Kafirin her nimet için hesaba çekileceğine dair delil, Allah'ın şu ayetinde geçmektedir: İman eden ve iyi işler yapanlara, hakkıyla sakınıp iman ettikleri ve iyi işler yaptıkları, ellerinden geldiğince güzel yaptıkları takdirde, haram kılınmadan önce tattıklarından dolayı günah yoktur.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا. طيب والذين لم يؤمنوا ولم يعملوا الصالحات عليهم جناح في المطعم، وهذا مفهوم لقب، بل مفهوم وصف ومعنى، وهو الإيمان والعمل.
Peki, iman etmeyip iyi işler yapmayanlar için ne olacak? Onlara günah vardır.
مفهوم اللقب هو الذي
Ve bu bir lakap değil, bir sıfat ve anlamdır, yani iman ve amel.
يركب الحكم به على أمر لا يظهر فيه أنه قصد المعنى، وقد اختلف العلماء في كونه حجة.
Lakap kavramı, bir ismin hükmünü belirten bir şeyin ifade ettiği anlam olmayan, sıfat ve anlam olduğu bir kavramdır ve alimler onun hüccet olup olmadığında farklı görüştedirler.
أما هذا فهو مفهوم وصف. وقال الله تعالى: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا،
İman edip iyi işler yapanlar sıfatının bir anlamıdır. Allah Teala şöyle buyurmuştur: Allah'ın kulları için yarattığı zinet ve temiz rızıkları haram kılan kimdir?
للذين آمنوا
Bunlar, dünya hayatında inananlarındır, kıyamet gününde de yalnız onlar içindir.
خالصة وهي حلال الدنيا ويوم القيامة لا يحاسبون عليه.
Müminler için dünyada helal olan ve kıyamet gününde onlar için hesaba çekilmeyen şeylerdir.
حرام عليهم يحاسبون عليه. فإن قلت إذا قلت إنها حرام عليهم فلماذا لا تمانع من الأكل والشرب؟
Ancak bunlar, müminler için haramdır ve kıyamet gününde bunun hesabı sorulacaktır. Birisi şöyle derse, eğer onlar için haramsa, neden onları yemek ve içmekten alıkoymuyorsunuz?
لأنه حرام، كيف تمكنون حرام؟ والجواب على ذلك أن الله سبحانه وتعالى يرزق العباد الحلال والحرام،
Buna cevap olarak, Allah, Celle Celaluhu, kullara hem helal hem haram rızık verir, değil mi?
أليس كذلك؟ لأن الله عز وجل تكفل بالرزق، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
Çünkü Allah, Azze ve Celle, rızıkla ilgili sorumluluğu üstlenmiştir.
فإن كان اكتسب الإنسان هذا الرزق من طريق حلال برئ من عهدته، وإلا فلا نقول لا تأكل، نقول كل، ولكن يترتب عليك من الإثم ما يترتب على فاعل المحرم.
Yeryüzünde yürüyen her canlının rızkı, yalnızca Allah'ın üzerinedir. İnsan bu rızkı helal yoldan kazanırsa, sözünü yerine getirmiş olur. Aksi takdirde, yeme demeyiz, ye deriz, ancak haram işleyenin yükümlülüğüne uygundur. Öyleyse, kafir dünyada müminden daha fazla sorumludur, çünkü kafir yemek, içmek, giyinmek ve her nimet üzerinde hesaba çekilir.
إذن صار الكافر في الدنيا مسؤولية من.